Evet TribüN Goltv kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ee, güzel bir mücadele izleyeceğiz bugün biliyorsunuz Fenerbahçe'nin Sevilla ile maçı var. Takımlar şu anda sahaya çıktılar. Seremoni yapıldı. Hüseyin abi Fenerbahçe olarak ne düşünüyorsun?
Valla bugün Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. Ee, yani bugün güzel bir maç olacak. Ee, Fenerbahçe üçlü savunmayla oynuyor. Aa, Üçlü savunma Fenerbahçe'ye ligde iyi gelmiyor ama Avrupa'da iyi geleceğini düşünüyorum. İnşallah bu akşam kazanan biz olacağız.
Emre abi sen ne düşünüyorsun?
Ama Fenerbahçe Avrupa'da iyi. Yani gördüğümüz kadarıyla şu ana kadar göstermiş olduğu mücadele çok iyi. Fenerbahçe biraz da alıştı Avrupa'ya. Bugün de buradan puan alma şansı var. Yüksek yani. Bir de bir ritim yakaladı. <clears throat> Bu da bir milli maç bizim için.
Evet.
Gönlümüz Fenerbahçe'yle birlikte.
Bu arada, bu arada herkes şu an Fenerbahçe'yi destekliyor tabii ki. Hem ülke puanımız için hem e, gerçekten artık Türkiye futbolunun da biraz bu tarz şeylere ihtiyacı var. Evet arkadaşlar son saniyeler hakem şu an diğer hakemlerden onay alacak. Fenerbahçe üçlü savunmayla çıkıyor. Bana da kalırsa yine yanlış bir tercih. Olmayan şeyi defalarca denemenin anlamı yok değil mi Hüseyin abi?
Ama ama hayır hayır. Ama bence Sevilla'nın oyun dizilişine göre bir taktik uygulamış. Çünkü beşli defans yapıyor şu an. Değil mi? Beşli defans yapıyor Sevilla. Yani Fenerbahçe'nin sağ sol bekleri de hareketli bekler. Yani sprinter adamlar bence bilmiyorum Fenerbahçe çok zorlanmaz ya. Ama yani oyun dizilişinde zorlanacağını zannetmiyorum.
Zorlanmaz. Rahat rahat oynar.
Yani mücadele illaki zorlu.
Hmm. Bu arada bu arada abi ne bekliyorsun skor olarak?
İllaki zorlu. Valla bilmiyorum ama galip gelmesi ya zor. Hani inşallah olur.
En azından bir beraberlik mi?
Ama en azından bir puan alsın ülke puanı için.
Valla ben ben eğer e, bir ritim yakalarsa oyunda da erken gol yemezse kazanacağını düşünüyorum. Sen ne diyorsun Hüseyin abi?
Valla ben de maçın biraz kısır geçeceğini düşünüyorum ama inşallah 1-0 olur bizim olur.
İnşallah.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe bence maç alacak.
Arkadaşım bir tanesi de burada çok heyecanlı Allah canım ayağını.
Hadi koçum Valencia be.
Ayağına dolandı.
Abi Fenerbahçe'nin formasını da ben beğendim ha.
Abi ben formanın gücüne inanıyorum ya.
Değil mi?
Vallahi kesinlikle inanıyorum.
Offside var.
Ay formaları sembolleştiriyor. Ankara gücünde falan da var. İşte bu bir de ba- tabii tabii.
Ya yok o anlamda değil yani böyle hani mesela Fenerbahçe'nin şimdi yeşil bir forması vardı geçen sene.
Abi
Evet evet evet.
Her çıktığı maçta abi o yenileceğiz hissi
İğrenç oluyordu.
Şey forması. O şey forması.
ba- basıyor insana ya.
Gudu.
Sizin var ya abi.
O ne forması?
Gudubetlik formu.
Gudubet forması o.
Abi sizin Fenerbahçe çubuklu var ya sendeki var.
Mesela Galatasaray'ın da Gal- Mesela Galatasaray'ın da çok güzel bir
Evet. O efsane.
Efsane yani.
forması vardı. Hatırlıyor musunuz?
Abi o mor şey mor pembe
Pembe, mor, pembe. Bir ara çok büyük bir açılım
Arda
Ha, Ar-
yapmıştı Galatasaray. Renk açılımı.
Arda Arda Arda'nın
Arda seviyordu be.
Arda vardı Arda.
yorumladı. Arda'nın yorumladı.
Arda'nın evet.
Aa,
Çok güzel ya.
Çok güzel be.
Girersin
Hadi oğlum.
süpersiniz be.
Hadi oğlum.
içeri, girersin içeri.
Sapla lan.
Yapma
Hadi
Ulan
be.
be.
siktir, ulan Ferdi.
Yapma be.
Ulan Ferdi. Ulan Ferdi.
Üstüne vurdu abi ya.
Abi ya.
Üstüne vurdu üstüne.
Ya şöyle hafiften köşeye direkt direkt dibine soksan
Üstüne, üstüne vurdu üstüne vurdu.
Neyse bunlar güzel
orada.
Ya aslında işte bu araya girmesi bak
hareketler abi.
Ferdi bitirmek için durup farkında ama.
hızlı ya hızlı.
Aynen.
İşte aslında Valencia'ya verebilir mi? Veremezdi ya.
Veremez abi.
Veremezdi.
Abi Ferdi sizde fazla durmaz ben sana diyeyim.
Durmaz tabii canım.
İyi para, iyi para eder umarım.
Fenerbahçe.
30 abi.
30 diyor ha. Yaz baba 30.
Yaz baba 30.
Yaz oğlum 30'u buraya.
Uzat elini öpsünler 30 bin lira ver tamam. Elini öpene 30 bin.
Valla Ferdi Ferdi gider ya.
Güzel güzel maç olacak gibi ama.
El öpmeyene de 35'e veririz.
Fenerbahçe de çok iyi başladı ha. İrfan Can Kahveci mi o?
Hayda.
Tamam abi şaşırmadık.
Abi İrfan Can niye sevemiyoruz biz?
Değil mi?
Ben size bir şey söyleyeyim. Size orta sahada bir tane böyle iyi basan, iyi
Sevmiyorum abi ya.
Abi
basan ama böyle bir adam lazım.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ya abi şimdi sen eğri otur doğru konuş.
şimdi orta sahada basandan çok atana atan yok bizde.
İrfan Can Kahveci her zaman patlamaya hazır bomba.
Abi basan da yok ki. İyi basan yok.
El bombası. Tamam bak şu maçta şimdi biraz hafif bir gerilim olsun. Bak hafif bir gerilim olsun. Emin ol ilk kartı yiyecek adamlardan birisi İrfan Can Kahveci.
İrfan.
Abi böyle adam sıkıntılı adam abi.
Abi bir de Başakşehir'deki oynadığının yarısını oynamıyor ya.
Oynamıyor.
Vallahi oynamıyor ya.
Niye oynamıyor biliyor musun? Niye oynamıyor? Ne, nasıl, hayır hayır.
Çok beğeniyordum ben Başakşehir'de ya.
Ne var biliyor musun İrfan Can Kahveci'de? Ee, Trabzonsporlu Yusuf Yazıcı'nın yaşadığı o şey var.
Handikapı yaşıyor.
Handikapı yaşıyor tamam mı? Ben işte oldum. Ben işte teknik bir adamım.
Oldum.
Ben işte şu. Ya tamam bak kaliteli olma ayrı bir şey. Ama ne kadar katkı sağladığın hepsi her şeyden önemli.
Hadi oğlum Ferdi ne yapıyorsun?
Aferin. Yapma, yapma bir daha.
Ayda Ferdi ya harbi ya. Helal Altaycığım.
Sigorta ya.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Sağ gösterip evin dibine atıyor.
Öyle yapacak şaşırtıyor işte.
Korkutma bizi Altay.
Abi
Biz böyle şeylere alışkın değiliz. Biz bugün Fenerbahçeliyiz diye bizi...
Yapma Altay. Yapma Rüştü.
Bugün Altay bizi yiyormuş.
ya şimdi şöyle bir şey var. Mesela Attila Szalai abi adam gerçekten kötü maçları da var ama Fenerbahçe için bence
Yapma Rüştü vardı ya. Yapma Volkan. Serdar Aziz işte.
efsane olma yolunda ilerliyor ya Attila Szalai.
Kim mi? Attila Szalai evet.
Abi ben beğenmiyorum ya.
Ya abi
Hayır. Bence iyi oyuncu abi.
Kim, bak Kim Min gördükten
bence iyi abi.
Hayır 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 abi.
sonra abi.
Abi kiminci olamaz zaten yani.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Abi.
Ay.
O ne ya?
Kral ne yapıyorsunuz birbirinize
O
Kim kimi
girdiniz.
neydi la ben?
kimi kiminceyi de kim getirdi biliyorsunuz değil mi?
Kim
Kim getirdi?
Vitor Pereira.
Pereira getirdi işte.
Hmm.
Abi bu takımdaki bak bu takımda
Ya Pereira'nın tek atımlı kurşunu vardı. O da oydu. Onu da aldı gitti işte.
Abi
O da bir sene sonra gitti. Bir sene diyor yarım sezon sonra gitti.
Bak Ferdi bozuyormuş ama.
ama iyi para kazandırdı abi.
İyi para kazandırdı tabii.
Altay ne yapıyorsun abi? Çıkıyorsan al topu abi manyak.
İyi para kazandırdı.
Adam dokunsa bomboş kale. İyi oynuyor şu an bence Fener.
Tabii tabii tabii.
Hadi oğlum.
Hadi koçum.
Hadi
Bu,
Hadi.
Crespo.
bu sonuç şöyle arka
Hadi Crespo.
Arka Çok güzel, çok güzel.
bomboş da. Çok iyi. Çok iyi.
Çok
Allah
Ah!
hayda.
be.
Dokundu lan dokundu.
Zamanlı çıktı ha. Kaleci çok zamanlı çıktı.
Vay zalim vay.
Fenerleri görüyor musun? Arka taraftaki Fenerler <laughs> bak. Sevillaların arasındaki. <laughs> Bilet alamamışlar demek.
Yalnız iki tane önemli şeyi biz kaçırdık. Şu an biz daha iyi oynuyoruz bence.
Bir, yani görüntü öyle.
Neyse iyi oynuyoruz demek ya.
Ya abi demeyin diyoruz da işte diyorsunuz abi. Tabi az olduğu için böyle şeyleri yaşadığım duygularımız çok fazla olmuyor. Ama bu sene gerçekten iyi. Başakşehir de iyi gitti. Bak Sivas, işte Fener iyi puanlar
Evet şimdi şeyin maçı da
Bugün Başakşehir'in maçı da var.
alıyoruz abi.
Sivas'ın maçı da var.
Başakşehir Sivas, Sivas onlar da aynı anda
Trabzon Trabzon devam ediyor değil mi o da?
Aynı başladı.
Trabzon elendi abi Basel'e.
Basel elendi miydi o?
Abi var o, o
1-0 yenmişti
Ha
maç da var ya.
2-0 orada yendi.
doğru ya.
O maç da öyle bir kaçtı ki.
Doğru doğru doğru. Evet. O da çok acıydı. Çok acı.
Yani Trabzon'un gerçekten kendi kendi kendine
Trabzon ama şu an zaten karışık.
Abi şu pozisyona bak ya.
kafasına sıktı.
Çok güzel kesti bak.
Çok güzel kesti ya.
Bir de hafif ayağını içeri vurmuş biliyor musun?
Var ya kaleci ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kaleci
Ay!
Hadi be!
Ulan onu atsa var ya. Sat 40'a, sat 40'a.
efsane bir gol oldu. 40'a yaz abi yaz abi açık çek.
Yaz, yaz baba, yaz baba.
Yaz baba.
Açık çek. Yaz baba.
Kral iyi vurdu ha.
Kral çok güzel vurdu ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çok güzel ya.
Tutsa asla çıkaramaz.
Of
Sağ
Asla çıkaramaz.
çıkaramaz tabii ya.
Ve ben sana söyleyeyim UEFA Ligi yılının en, en iyi golü olur.
Olurdu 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 olurdu.
En iyi gol olurdu ya.
Sıralamaya kesin girerdi.
En iyi golü olurdu. Yok ve 45'i de yaz yani.
Abi bu defanstan başlama hastalığı Sevilla'da da var ya.
Abi Valencia var ya bak ben bir şey Kara olan kara olan Valencia
45'i yazardı Mustafa.
Abi,
var ya. Bu da durmaz ha bak.
Ne varsa karalarda var abi.
Tabii canım. En iyi kara şeydi canım kim?
abi bizim
Tabii canım çok kara geldi ya. Hep karalar unutulmaz ya.
Abi İspanyolların boğası varsa bizim de keçimiz var ya.
Valla. Ah be.
Oo, deli olan nasıl arıyor bak golü arıyor kokluyor görüyor musun orada aralardan derelerden.
Keçi ya.
Gördün mü bak bak.
Hadi oğlum.
Ya.
Göstermeyin şunu.
He?
Bir şey söyleyeyim mi?
Göstermeyin şunu.
Güzel oynuyoruz ya valla.
Kokluyor abi kokluyor ya.
Hoşuma gitti yani. Keyif alıyorum.
Neyse neyse çok övüyoruz yine. Tamam. Biraz da yerelim.
Sen Abi o zaman İrfan bugün güzel bir gol
İrfan Can çok kötü ya.
O zaman İrfan'a gel.
atması lazım.
Aa İrfan da iyi oynuyor yalnız.
İşte çok kötü abi.
Vallahi güzel. oyun. Süper süper. Hadi.
Hadi Valencia oğlum. At araya.
Geliyor abi gol geliyor. Kokla. Kokladım şimdi.
Abi
Valencia'yı görüyor musun?
Of.
İrfan yapma ya. Vallahi yapma ya. Abi Allah Allah. Yaptığı işe bak ya.
İbrahim iyi oynat dedin adama iki dakikada.
Ben
Adam o kadar kötü oynuyor kötü oynuyor.
ya çok ben bundan verimli bilmiyorum abi ya.
Vallahi ya.
Bana şey gelmiyor ya. Tamam teknik olmaz bir şey değiştirmiyor abi. Takıma çok bir katkısı yok bir adam.
Aferin.
Ya abi çok güzel.
Hadi koçum.
Gir lan. Vur lan.
Seversiniz.
Verdi şu. Allah be!
Allah belanı vermesin. Gol olur dedim lan gol olacak lan.
Ulan King.
Valencia orada da bak kafayı soktu. Kafayı soktu.
Abi çok güzel önde kaldı ya.
Her yerde var ha. Baba Valencia var ya her her masada varım diyor Valencia.
Vay arkadaş ya.
Hmm.
Her pozisyonda var.
Abi şuna bak ya.
Yalamış dağılmış.
Dokunsa abi helal olsun var.
Dokunsa uçan kafa golü.
Tabi o da girerdi sıralamaya belki.
Belki.
Zorlasan girerdi.
Uçan keçi.
Faul. Net faul.
Galatasaray. Ha. Hadi oğlum çok
Çok iyi lan.
Çok güzel.
güzel lan. Çok çok güzel lan.
Çok iyi.
Götür lan. Offside yok inşallah.
Vur lan.
Ya mal ya mal. Vallahi mal ya şerefsiz ya. Gavat.
Beyinsiz gibi top oynuyorsun.
Şerefsiz.
Allah belanı vermesin seni ya.
Offside yo- iş. Ya mal ya. Ne güzel pas attı ya. Ya o kadar derinlemesine güzel pas attı ki ya. Mal ya.
Bir şey söyleyeyim bak. Dört tane yakın böyle gol kaçırdılar yani.
Abi bak bir de önü bomboş ya. Önü bomboş ya. Hadi oğlum lütfen
Hadi
Altına gireceği
lan.
koçum, hadi koçum.
yerde topa daha hala sürdü ya. Altına gireceğim çap çatala bıraksana altına gir.
La evet. Hadi lan be.
Bak bu böyle maçlarda bulduğunu atacaksın abi.
Abi Fenerbahçe'de
Yani tur atlamak istiyorsan bulduğunu atacaksın.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Ben Fenerbahçe'ye tamam ya puan almasını istiyorum. Fenerbahçe'de güvenmiyorum bu tarz maçlarda ya.
Batshuayi bunu affetmez.
Bak çok çok girmiş abi.
Çok girdi abi. Çok girdi kalecinin dibine ya bak.
Bak daha hala düzeltmeye çalışıyor.
Ya topun dibine çok iyi girmesi lazımdı.
Hayır abi bak topun dibine dedi şey şey
Bak kendi diyor bak kaldırmam lazım diyor.
Kaldırmam lazım diyor.
kaldırmam lazım diyor ama kaleci de neredeyse ağzına kadar girdi ya.
Baba oradan kalkmıyor işte yani. Oradan kaldıramam.
Allah Allah kaldıramaz abi.
Adamın dibine girersen kalkar mı?
Vallahi.
Böyle kalır burada.
Mal. Onlar müthiş top kesiyor.
Abi Afrika'nın gururu diyoruz sanki Brezilyalı gibi hani.
Müthiş top kesiyor bak ben sana söyleyeyim. Çok güzel top kesiyor aslında.
Lincoln mu diyor? E zaten Lincoln 10 numara.
Arkalara filan. Tamam işte arkalara çok güzel top kesiyor.
Ama Fenerbahçe sol bek oynuyor.
Bu
Brezilyalı işte.
Brezilyalı mı Lincoln?
Şeyden biliyorum ben. E, Jesus Dedem.
Brezilya Arabı la o. Çok güzel lan. Çok güzel lan.
Lan bir tane vurun lan artık.
Penaltı lan.
Satma lan. Lan Allah.
La Allah belanı vermesin senin de ya.
Oğlum ona niye vuruyorsun lan Valencia?
Neyse şuna da küfür etmek Valencia abi neyse.
Abi nereye vuruyorsun ya?
Sövmeyin abi.
Küfür ettim.
Sövmeyin abi. Sövmeyin Valencia. Onun şey kredisi var.
Abi şuradaki şu, şu ensedeki V'yi kaldırmış ya.
Kredisi var onun.
O ensedeki V belirginliği
Ama şunu da atacaktık Avat ya.
Valencia'nın V'si.
Sen götür lan.
Devam, devam baba.
Aferin lan.
Sapla amına koyayım.
Atar.
Lan sapla lan sapla amına koyayım.
Bak kaleci kaleci bak görmüyor musun? Şerefsiz hakem. Görmüyor mu? Adam yatıyor orada namussuz.
Emre abi zaten kiren çıktın gel şurada yap bari o hareketleri.
Namussuz ya. Hayır la adam orada yatıyor sabahtan beri ya. Namussuz ya.
Onun, onun şeyine inanmadı.
Abi neyi ina inansın inanmasın öyle bir şey var mı? Kafasına mı geldi, gözüne mi geldi, ayağına mı geldi? Öyle bir şey var mı ya?
Ne?
Türkiye'de olsa 75 defa baktıydık.
Hı.
Allah'ını seversen.
Eline mi, eline mi ezmiş?
Bak orada bir şey oldu adama ya.
El, eli arkasında kaldı.
Bak. Ama Uruguaylar da Türklere çok benziyor.
Emre abi.
Mesela Muslera.
Şimdi Galatasaray olsaydı, şimdi Galatasaray olsaydı bence 2-0'dı biliyor musun maç?
Galatasaray olsa 5-0'a kadar yürürdü bu iş.
Harbiden bak bu maçta da
Ya koparırdı Galatasaray ben söyleyeyim. Bak koparır.
Fenerbahçe de koparabilirdi de atamadı.
Fener de koparır atması lazım. Atamıyor abi.
Atamadı.
Şu an bir tane atması lazım. Mesela ilk yarı 1-0 olması lazım bu maçın.
Abi.
İkinci yarı daha rahat oynayacaksın ya.
Emre abi.
Gol lan. Ya oğlum yapma şunu at artık ya.
Aa el var. El yok mu ya?
Şunu at ya.
Oğlum Valencia Dünya Kupası'nda olsa saplar saplar geçer ya.
Ya şunu at ya.
Offside.
Allah.
Abi
Nasıl lan? Offside mı?
Valencia bence ilk yarı sıfır oynamış. Hı?
Ama bir şey söyleyeyim ben size. Bak samimi söylüyorum o Lincoln mü?
Hı.
Lincoln ile Valencia çok iyi anlaşıyor. Bak ve ortaları çok iyi. Bak hep böyle güzel yerlere orta yapıyor. Tam kafaya ayağa yapıyor. Ama atacak ya bu karaoğlan.
İkinci yarı atar.
Aç ortaya.
Lan oğlum. Lan yapma
Ya Allah belanı vermesin artık ya.
Abi bunu da var ya çok serbest ya.
Abi bunu, bunu atın.
Abi bunu nereye vuracaksın ya?
Çok serbest.
Lan
Abi bunu atın.
Çok serbest ya.
lan 7 7 metre lan kale.
Abi şu orta atılır ya.
Abi ne orta açtı ya Ferdi ya.
Ya şu atılır ya. Şu atılır abi ya.
Abi şuna bak ya, şuna bak.
Köşeye yuvarlasa gol.
Kale kaleyi vursa hiçbir şekilde kurtaramaz ya.
Kurtaramaz. Ya bu ne kadar kılıksıza bak ya. Kılıksız maçı geldi.
Ulan biz nereye düştük?
Bitik ya seviye.
Ya nereye düştük?
Bak tellesi çıkarmışlar.
Aa Telles'i çıkarmışlar.
Galatasaray'dan teklif geldiyse.
Sarı kart.
Galatasaray çıkarın dediyse.
Oyuncu, oyuncumuz yaralamayın.
Alacağız diye. Yaralamayın çıkarın. Fener sert oynamaya başladı filan.
Ferdi bile atalanıyorsa bu iş,
Vur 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 vur.
Aynen aynen aynen.
Heh.
Bu iş kötüye gidiyor.
Altay.
bu iş kötüye gidiyor.
Çok güzel.
İrfan Can Kahveci'yi görüyor musun? Müdahalesi mükemmel.
Bir şey söyleyeceğim ya. E, Söylemek de istemiyorum aslında.
Neyse.
Sevilla net bir pozisyonu yok.
Ya ne olur ya.
Abi böyle yorumlar yapma diyoruz. Yüz defa dedik İbrahim Allah'ını seversen ya.
Ya başladı yine ya.
Kasten mi yapıyorsun?
Yemin ederim, yemin ederim bilerek yapıyor ya.
Yine bak. Al işte.
Hayda.
Abi bak ben söylüyorum abi ya.
Oğlum
Yapma abi şöyle yorumlar ya. Burada iki tane fanatik Fenerbahçeli var abi.
Abi golü yiyorduk lan.
Tamam bak biz de üzülürüz de burada daha fazla üzülecek insanlar var.
Susu biliyor musun?
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Kendi kalesine atıyor az kalsın bak.
Bak bak hala şey yapıyor görüyor musun?
Hani lafın bir lafın dönüşü bu kadar mı hızlanır?
Nasıl da hoşuna gidiyor görüyor musun? Halbuki yayından önce burası işte şunu hepimiz Fenerbahçeliyiz filan dedi.
Burası Şükrü Saracoğlu.
Tabii canım.
Resmen ayağının önüne koydu adam düştü ya.
O faul la.
Faul tabii.
Yüzde yüz faul yani o da artık.
Çok güzel Samet.
Devam oğlum devam. Yüklen la bu tarafa la bu tarafa la.
Neyse olsun olsun olsun. Güzel top yapıyoruz. Güzel top.
Hadi.
Gel la. Ha.
Hadi Lincoln.
Bomboş ya.
Yürü baba, yürü baba. Valencia. Abi Valencia'nın olmaması lazım. Burada King'in olması lazım ya.
Abi burada olmaması lazım diyorsun da King hayır bak aslına bakarsan King bunun kadar hareketli değil ya.
King, King gelmiyor işte kenardan abi.
Gelmiyor orada.
King.
Bu santrafor gibi oynuyor ya.
Abi iyi de. Ya hiçbir şey olmaz. Tek başına
Hmm.
Altar'ın oğlu Tarkan.
Samet biraz daha yakın.
Aferin oğlum be.
Aferin oğlum be.
Çok çoğaldılar, çok çoğaldılar.
Güzel güzel güzel. Ay. Allah'ım ya Rabbim ya.
Senin be.
Oğlum vurdurursanız al işte ya. İlk yarı oynadınız, oynadınız.
Hayır. Gördün mü?
İkinci yarı gördün mü golü yedin işte.
Gördün mü? Abi ben diyorum abi ya.
Abi.
Bak ilk yarı yorum yaptık işte abi. Şunu ararsın ya. Abi atacaksın abi. Bulduğunu atacaksın ya.
Şimdi de şimdi gider gol atar bak.
Şu rezil ta- şu rezil takıma
Şimdi gider gol atar.
Kime kime çarptı yani?
yeniliyorsun abi.
Kontrpide kaldı Altay yani.
Tabi tabi. Aynen. Terse yattı la adam resmen.
Terse.
Çok kötü bir gol yedik yani gerçekten. Umarım offside vardır.
Hadi lan. Ulan inşallah ya.
Offside olur mu ya?
Olabilir.
O faul olabilir, offside olabilir bilmiyorum. Hiçbir şey yok gibi.
Arabaya çarpmış.
Abi işte görüyorsun değil mi? Bak Fenerbahçe taraftarına çelik joplarla saldırmışlar. Çok sayıda taraftar da hastaneye kaldırmış. Abi alçaklık bu ya. Abi adamlar var ya Türk, Türk'ü gördükleri an var ya abi kabullenemiyorlar ya. Kabullenemiyorlar abi. Dünyanın her yerinde Türkiye düşman var abi. Yeminle söylüyorum bak. La arkadaş niye
Hı.
Ay arkadaş ya.
sıkıştırıyorsunuz oraya topu? Arkadaş ben anlamıyorum ya. Bir de ters ayak adama top atıyor ya.
Ya kim git ya git şuradan ya.
Toptur attı.
Kocaman boyun var topa çıkmıyor.
Al işte abi. Çıkar hoca şunu ya. Çıkar hocam şunu artık yeter ya. Allah bu neyine sabrediyor? Bu neyini izliyor ya? Allah seversen.
30 dakika az değil ya.
Bir puan. Yok ya dakika var daha ya. Abi ama Fenerbahçe çok panik yaptı ya.
Hadi oğlum. Hadi oğlum çok güzel. Seversin hadi.
Kimse yok, kimse yok işte. Sıkıntı orada. Geriye oynayacak.
Ya yapma oğlum ya.
Sakızına tükürecek o.
Güzel güzel. Sapla.
Gol lan.
La oğlum nereye çekiyorsun? Allah'ım yarabbim.
Vay arkadaş ya böyle bir şey yok
Allah'ım.
İlkinde abi ilkinde niye vurmazsın la?
ya.
İlkinde vursa daha net la.
Ay arkadaş ya.
İlkinde vursa vallahi daha net la.
Abi adamlar vurdu gol oldu bak.
Bomboş önü ya.
Adam vurdu gol oldu bak.
Bak bak ilkinde vur la şurada vur la. Allah'ım ne garip ya.
Ya abi git Allah aşkına ya. Şu vuruşuna bak Allah aşkına.
Yerden aban ya.
Şurada bile çok rahat vurabilecek pozisyonu var.
Hayır abi ilkinde bak top geliyor ya.
Ay arkadaş.
Top geliyor ya. Gelişine vursa vallahi daha net. Hadi la.
Hadi lan.
Hadi la. Hadi la. Hadi lan.
Çok geri yattı lan.
Gol lan.
Hadi be.
Abi.
Yumuşak ortaydı ya.
Abi öf vallahi öf ya.
Yumuşak orta.
Öf ya. Bakayım.
Lan var ya arkadaş çok güzel kesti de yumuşak yumuşak.
Biraz geri mi gitti top? Biraz biraz geri gitti ya.
Bir de yumuşak abi orta bir de yumuşak.
Yumuşak yumuşak. Orta yumuşak.
Baksana süzülerek geliyor abi. Yine de iyi vurdu ama yapacak hiçbir şey yok.
Aslında Batshuayi indirebilseymiş.
Evet.
Hadi lan. Lan hadi lan. Hadi lan. Hadi lan.
Batshuayi at, Batshuayi. Ya oğlum ne yapıyorsun? İçinden mi geçeceksin ya?
Abi mal gibi üstüne üstüne gidiyor ya.
İçinden mi geçeceksin ya adamın?
Geri zekalıya bakar mısın ya?
Lan Lincoln'u artık alsana hakem gir desene şu adama. Ha, şimdi dedi ya.
Yok taça gitmesi lazım.
Hayır ya Lincoln içerideki oyuncu.
He sakatlanan mı? He.
İbrahim sizden iyi takip ediyor maçı.
Vallahi ya. Abi Lincoln ne ara çıktı diyecektim la. O ne? Lincoln nerede?
O o o şey yedek kulübesinde o yedek kulübesinde oradan takip ediyor ya.
Ha vuruldu dediydik. O vurulan çocuk muydu o?
Oy
Allah'ım.
Oo.
oy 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 oy. Ulan helal lan Altay.
Offside.
Offside mi?
Vallahi Altay var ya.
Aferin lan.
Kaptanlığını var ya gösterdi bu maç aslına bakarsan. Gerçekten güzel işler yapıyor.
Oyunda olmayalı çok iyi.
He?
Cidden var ya bak cidden. Ya şu an Jesus'tan soğudum ya. Vallahi soğudum.
Abi bak ben niye bak Jesus'tan şu an soğumana gerek yok. Ben- Çok güzel bir soru sordu. Kritik hiçbir Fenerbahçe maçında ön plana çıkmış bir adam değil bu.
Evet.
Şimdi Pedro ne alaka bir çözemedim ya.
Abi bu bu kadar
Kim çıktı abi?
Lincoln'u aldı la.
övmeli.
Aa Valencia'yı aldı ya.
Al bak gördün mü? Abi bu adam şey ya ta, e, takıntılı abi bu adam.
Takıntılı abi.
Bu adam bak o kulübeden seyrediyor abi tamam mı? Bak şu- abi yok ya. Gol atacak adam her an gol atabilecek adamı
Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin şu an bak şu an gol atabilme ihtimali UEFA kupasını kazanması kadar imkansız.
İsmail Kartal'a ihtiyacı var. Düştü ya. Ya atabilir. Duran top olur, korner olur, kafayla olur ama abi bu kadar olmaz ya. Abi hangi planlamaya göre yaptın bu işi sen?
Olmaz abi gol mol da Abi bak şu an göreceksiniz Fenerbahçe çökecek. Sistem çöktü. Zaten tek tük işliyordu.
Abi bu kadar da değil ya.
Sistem çöktü abi.
Bu kadar
Yok yok abi. Abi, bu çocuk oyuncu abi. Ya Ferdi bir sağda oynasın, bir solda oynasın.
Yok yok ya bir de kadron var kardeşim senin elinde çok iyi oyuncuların var ya.
Orta aç, orta aç.
Her an oyunun seyrini değiştirecek adamların var ya.
Ya orta aç sana ya. Ne yapıyorsun ya?
Bak ya.
Serhat Akın diyor ya.
Arda oyuna giriyor görüyor musun?
Arda geliyor. Ne alaka şimdi?
Abi bak.
Serhat Akın diyor ya sen bu saatten sonra benim dedem değilsin. Ben de senin torunun değilim diyor.
Abi bir şey diyeceğim ya.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Arda şimdi ne alaka ya? Bak atacaksın 70'te at ya.
Kasten yapıyor olabilir mi bu işleri?
Bak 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 bak.
70'te at.
Allah sizi kahretmesin.
Ol, oluş olaya bak.
Bak olaya bak.
Ha gol.
Çok güzel. Oh.
Tamam Jesus'u gönderin abi. Kesinlikle gönderin.
Oh.
Vallahi gönderin Jesus'u.
Abi yok abi.
Vallahi ben size söyleyeyim.
Kesinlikle ona yazar abi maç. Her şekliyle ona yazar.
Ama pozisyon offside
Abi ne alaka ya?
Abi olsun olmaz.
olabilirdi ya.
Abi taç kullandı.
Hiç önemli.
Taçtan offside olmaz.
Atilla Offside dedi ama.
Hiç önemli.
Hı.
Vallahi rezillik ya.
Rezillik tabii ya.
Rezillik abi. Şu kadar kötü oynayan bir takıma da kardeşim şuradan puan alırsın ya. Bir puan da alırsın abi. Bu kadar oyuna bu kadar kötü müdahalelerde bulunulmaz abi. Göklere çıkarıyor. Jesus şöyle, Jesus böyle, şöyle adam, böyle adam. Türkiye'de ilk defa böyle bir adam geldi. Bilmem ne oldu. Abart, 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 abart. Sanki dokunulmaz adam. Seni işte şu maçta. Konuşmayacak mı kimse şimdi?
Bir gol atın bari ya. Bir gol ya.
Ulan hadi la. Batshuayi taç kullanıyor abi. Hayret bir olay ya. Allah Allah. Çok şükür ya.
Hadi güzel bir orta aç.
Oğlum gel la gel la.
Aç ortaya aç orta aç. İçeri koş içeri koş bir orta aç ya artık. Oğlum son saniyeler artık orta açın ya.
Bitiyor ha maç. Bundan sonra bitiyor. Maç bu pozisyondan sonra bitiyor.
Ya git Allah aşkına ya.
Ama ah.
Git. Ha, devam et Arda. Sen oynamaya devam et hadi bakalım.
Salak. Salak.
Hadi sen oynamaya devam et bakalım.
Hala top çeviriyor. Hala top çeviriyor. Büyük skandal abi. Büyük rezillik. Büyük hezimet.
Valla ben Valla ben ben bile çok canım sıkıldı yani şu maçı. Böyle maç olamaz ya.
Abi hem böyle bir maç olamaz hem de böyle kötü bir seviye. Böyle kötü müdahale olur mu abi teknik direktörde Allah'ını seversen.
Abi senin bak senin senin orta sahan yok.
Çökmüş ya.
Çökmüş bitmiş ya.
İkinci yarı özellikle.
Sen bu bunu göremiyorsun abi. Sen teknik direktör falan değilsin ya.
Evet.
Valencia ya abi adam.
Valencia oyundan niye aldın abi?
20 dakika 20 dakika daha oynayamıyorum yani bu adam.
Niye aldın ya? Yani İrfan Can'dan önce adamı çıkarttın ya.
Hayır abi gole. Gole, gole en yakın adam.
Ya İrfan İrfan mesela.
Gole en yakın adam Valencia bak. Gole atabilecek. Ha. Hadi abi.
Evet arkadaşlar Fenerbahçe 2-0 mağlup oldu. İlk yarı çok iyi oynadık aslında. Çok güzel gol pozisyonlarımız vardı ama gole çeviremedik. İkinci yarıda da e, gerçekten Jesus'un yapması gereken bence müdahaleler vardı ama e, yani düşünmediğimiz şekilde müdahaleler oldu. Hiç hiç beğenmedim yani. E, çok yazık oldu. Hem ülke puanı için hem Fenerbahçe için hem bizim için. E, Ben çok üzüldüm yani maçı izlerken bir Galatasaray olarak. Yapacak bir şey yok. Ben e, geçmiş olsun diyorum. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Evet.
Yayınımızı izlemeyi unutmayın.
Hatta iyi geceler.
Aynen.
<laughs> Hatta iyi geceler.
Yayınımızı izlemeyi unutmayın. Abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.